Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El-evvel Allah vel-ahir Allah vel-zahir Allah vel-batin Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah fem'inuhu fi'd-dâreyn Allah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleri bizlere bahşeden, nimetlerin en kıymetlisi, en değerlisi, imanı, İslam'ı gönüllerimize yerleştiren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Edibi, Fahri Kainat Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz başta olmak üzere, ondan Hazreti Adem ve bu ikisi arasında gelmiş geçmiş bütün Resul ve Nebilere şu güzel camimizden, Cami-i Şerif'ten salat ve selam ediyoruz. Yüce Mevlamız haberdar eylesin. Kardeşlerim, Cumanız mübarek olsun. Cuma'nın feyiz ve bereketi, af ve mağfireti, lütuf ve ikramı cümlemizin üzerine olsun. Yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu en şerefli varlık olarak, insan olarak Yüce Mevlamız bizleri yeryüzünde yarattı. Yarattıklarının en şereflisi olarak da iman ve İslam'ı gönüllerimize yerleştirdi. Hamdolsun Rabbimize.
Ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek, doğrusu şükrümüz, hamdimiz, övgümüz, senamız kifayetsiz kalır. Sayılar ile ihtiva edecek, efendim sayılar ile ifade edecek imkanımız söz konusu olamaz. Onun için imanın, İslam'ın kıymetini iyi bilmek lazım. Mümin olmanın, Müslüman olmanın değerini bilip Allah katındaki bu değerin daha da artması, Rabbimizin bize vermiş olduğu değeri artırmanın yollarını arayarak kamil bir mümin, Yüce Rabbimizin razı olduğu bir Müslüman olmanın sürekli gayreti içerisinde olmamız lazım değerli kardeşlerim. Yüce Mevlamız bizi iman ve İslam ile şereflendirmiş. Bu iman ve İslam'ı son nefese kadar mutlaka muhafaza etmek gerekiyor. Zaman zaman ifade ediyorum. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Son nefesinize kadar iman ve İslam ile yaşamaya gayret edin, ölmeyiniz. وَلَا تَمُوتُنَّ ölmeyiniz. İlla ve entum müslümun. Ancak müminler ve Müslümanlar olarak son nefesinizi veriniz buyuruyor Mevlamız. Demek ki son nefese kadar imanı muhafaza etmenin, korumanın zaman zaman sekteye uğrayabileceği, şu göğüs kafesimizdeki kalbimizin bütün hücrelerine imanı yerleştirmediğimiz takdirde imanın kalbimizden çıkabilme tehlikesinin olduğunu bu ayeti kerimede Mevlamız açık bir şekilde bize haber veriyor. Onun için son nefese kadar imanı muhafaza etmek lazım. İmanı son nefese kadar muhafaza etmenin yolu salih amellerden geçiyor. Onun için Yüce Mevlamız imandan sonra hemen peşine salih ameli getirir. Müminler topluluğu olarak bizden bahsettiğinde Yüce Mevlamız hemen iman eden ve salih amel işleyenler diye haber verir. Onun için imanı kelamcılar, İslam fakihleri imanın ameli imandan bazıları bir cüz olarak görmüştür.
Yani amelsiz bir imanın çok kısa zamanda işte ayeti kerimede de belki haber verildiği üzere kalbimizden söküp atılması, çıkması söz konusu. Böyle bir ihtimalin belki olmasından dolayı bazı alimlerimiz, kelamcılar ameli imandan bir cüz olarak görmüşlerdir. Onun için kardeşlerim, imanı son nefese kadar koruyup bu emaneti layıkıyla Yüce Rabbimize teslim etmenin en önemli yolu salih ameller. Rabbim salih ameller ile amel defterlerimizi tezyin edebilmeyi ve son nefese kadar böylece imanı kamil bir şekilde bu emaneti Yüce Mevlamıza teslim edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, dünya hayatında birçok imtihan var. Yüce Mevlamız birçok hususta biz kullarını imtihana tabi tutacağını haber veriyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin şu dünya hayatında daha güzel amel işleyeceğini denemek, sınamak, imtihan etmek üzere Cenab-ı Hak Allah Azze ve Celle ölümü ve hayatı yarattı buyuruyor Mülk suresinde, değil mi? Birçoğunuzun da ezberinde. Dünyaya gönderilme gayemiz bir imtihan sebebiyle. O imtihanın neticesinden elde edeceğimiz ahirette yer alan bir cennet alemi var ebedi, bir de cehennem alemi var, değil mi? Onun için biz müminler topluluğu olarak o cehennem duraklarının hiçbirisine uğramadan Rabbimizin bizler için hazırlamış olduğu, gözün görmediği, kulağın duymadığı, dilin tatmadığı nice ikram ve nimetler ile tezyin etmiş olduğu o cenneti elde etmenin yolunu şu dünya hayatında bize verilmiş olan ömür sermayesinden efendim karşılık veriyor. Onun için mümin, Müslüman her zaman diyorum feraset ve basiret sahibidir. Mümin akıllı kimsedir. Tıpkı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın akıllı insanı tarif ettiği o tarife maruf olmanın gereğini yerine getirmemiz lazım, değil mi? Ne buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Zeki olan kişiyi şöyle tarif ediyor. El keyyüsü men dâne nefsehu ve amile lime ba'del mevt. Akıllı olan kişi ölümden sonrası için hazırlık yapan kişidir buyuruyor.
Onun için mümin akıllı, feraset ve basiret sahibi olması lazım. Akıllı olmak demek de feraset ve basiret sahibi bir kişi de kimdir? Ölümden sonrası için yeteri kadar önden azık gönderen, önden sermaye gönderip o azığı, o sermayeyi ile kendisini karşılama noktasında dünya hayatında nice güzel salih ameller yapan kişidir. Yoksa akıllı kişi efendim en güzel üniversiteyi kazanan, en çok para kazanan, en iyi ticaret yapan anlamında değil. Ama eğer işte ahiret yurdunu kazanmaya odaklanmışsa işte asıl akıllı, feraset ve basiret sahibi kişi odur. Bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haber veriyor. Onun için dünya hayatı bir imtihan yurdu. O imtihanlardan birisi de değerli kardeşlerim, şöyle konuya belki biraz geniş oldu ama bir giriş sadetinde bütün bunları söylüyorum. Bu imtihanlardan birisi de değerli kardeşlerim, çocuklarımız, evlatlarımız. Rabbimiz birçok ayeti kerimede malların ve evlatların ve hatta eşlerin birer imtihan vesilesi olduğunu haber veriyor. Bakın mesela Tegabun suresinde Rabbimiz biz müminlere sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu. Zaman zaman bütün camilerde bu kürsüden sizlere hitap ettiğimde söylüyorum. Rabbimiz bazen kafirlere seslenir. Kul ya eyyühel kafirun. De ki ey kafirler topluluğu. Muhatap kim? Kafirler. Ama bazen nida hitabı inananlara sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ha, o zaman işte pür dikkat olacağız. Pür dikkat. Niye? Çünkü Rabbimiz bizden bahsediyor, bana bir şeyler diyor dememiz lazım. Hani tabirimi uygun görün. Arkanızdan birisi isminiz Ahmet olsa Ahmet Bey diye seslense ne yaparsınız? Dikkat kesilir, hemen geriye dönersiniz. Sesin nereden geldiğine bakarsınız. İşte ya eyyühellezine amenu. Kur'an-ı Kerim'de iman edenlere böyle seslenildiğinde pür dikkat olacağız. Çünkü Rabbimiz bize bir şey haber veriyor. Bizden bahsediyor, bana sesleniyor diye pür dikkat olmamız lazım. İşte o ayetlerden birisi Tegabun suresinde Rabbimiz ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Müslümanlar, İnne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum fahzaruhum. Eşleriniz, mallarınız, evlatlarınız sizin için birer imtihan vesilesidir. Bakın hemen peşinden gelen ayette inneme emvalukum ve evladukum fitne. Mallarınız ve çocuklarınız, evlatlarınız sizin için birer imtihandır. Dolayısıyla dünya hayatında imtihana tabi tutulacağımız en önemli hususlardan birisi evlatlarımız, çocuklarımızdır. Bir anne ve baba olarak evlatlarımıza karşı sorumluluklarımız var. Daha ana rahminden itibaren doğup büyümesi, okuması, yetişmesi, evlenmesi, yani evladımızın dünya hayatında yaşadığımız sürece öldükten sonra da onu eğer iyi yetiştirdiysek, onu İslam'ın ahlaki değerleriyle yetişmesine vesile olduysak, onun yapmış olduğu bütün güzelliklerden bile sadakayı cari olarak istifade edeceğiz. Ama onun efendim İslami değerlerle yetişmesi noktasında hiçbir gayretimiz olmadı. Saldım çayıra Mevlam gayra gibi bir zihniyetle bunu ihmal ettiysek, onun işlemiş olduğu günahlardan dahi sorumlu olacağız. Allah muhafaza. Onun için evlatlarımız bizim en büyük imtihanlarımızdan birisi. Bu imtihanları eğer başarıyla geçersek, eş ve evlat imtihanını başarıyla geçersek, Allah'ın izniyle kul hakkı noktasındaki en büyük durağı rahat bir şekilde geçme imkanına sahip oluruz değerli kardeşlerim. Onun için daha ana rahminden itibaren evlatlarımıza karşı sorumluluklarımızı her bir ebeveyn bilmesi lazım. Ana rahminden itibaren annenin helal lokma noktasındaki beslenme hassasiyeti her zamankinden daha fazla olacak. Çünkü karnındaki bebeğin o yediği her bir lokmadan tinetine, fıtratına, bedenine tesir ettiğini bilmesi lazım. Onun seciyesini, karakterini annenin yediği her bir lokma gibi, annenin her bir davranışı dahi karnındaki bebeği etkilemekte. Bu bilimsel olarak da zaten ispatlanmış bir şey. Onun için ana rahmine düştüğünden itibaren bir efendim çocuk, annesi ne kadar bu hassasiyeti ortaya koyduysa aynı hassasiyeti babanın da ortaya koyması lazım. Annenin yani eşinin bir efendim zerre dahi gırtlağından, boğazından haram lokma geçmemesi için azami gayret sarf etmesi lazım. Neticede evin maişetini sağlayan baba oluyor. Onun için bakın İslam ne kadar efendim insana değer veriyor. Daha anne karnından itibaren çocuğun beslenmesinden, efendim anne rahmindeki çocuktan, çocuğun efendim karakterinin, seciyesinin düzgün olabilmesi için annenin her türlü haramdan, günahtan uzak durması, çocuğun olmadığı zamandan daha fazla hassasiyet göstermesini dinimiz emrediyor. Çocuk doğduktan sonra ne yapıyoruz? Bir kulağına ezan, bir kulağına kamet okuyoruz değil mi? Allah'ın varlığını, birliğini daha doğar doğmaz o çocuğun efendim hissetmesini, duymasını sağlayarak efendim bu görevi de mutlaka bir ebeveynler olarak yerine getirmemiz lazım. Sonra güzel bir isim vermek suretiyle onun şu dünya hayatında o güzel ismiyle çağrılmasına vesile olmamız lazım. Hatta kaldı ki ahirette bile efendim falan oğlu filan diye hesaba çekileceği rivayet edilir. Onun için Peygamberimiz ahirette de dünyadaki ismiyle kişi çağrılacak. Onun için çocuklarınıza güzel isimler koyunuz buyuruyor. Şimdi bazen duyuyor, böyle bakıyoruz, soruyoruz, garip garip isimler. Yani ne manası var, ne anlamı var, popüler olmuş. Popüler kültüre efendim tabi olmuş. Ya ne güzel Ayşe var, Fatma var, Ahmet var, Mehmet var, Fatih var, neyse mesela yani. Ama efendim batıdan efendim çevrilmiş böyle biraz bükülmüş sağından solundan bir isim oluşturulmuş. Popüler kültüre efendim takılmış, popülaritesi artmış. Bakıyorsunuz yani temeline bakınca, biraz irdeleyince gayrimüslim bir isim ortaya çıkıyor. Onun için değerli kardeşlerim, bakın anneler var burada, babalar var, dedeler var. Lütfen çocuk doğduğunda İslam'ın güzellikleriyle anılacak bir mümin, bir Müslüman ismi koyunuz lütfen. Bu anne ve babanın çocuğu üzerindeki bir hakkıdır. Sonra onun yetişmesi.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ashabının bir çocuğu güzel konuşmaya başlayınca, yani muhtemelen demek ki 4-5 yaşlarında, ona İsra suresinde Allah'ın varlığını, birliğini, güç ve kudretini ifade eden ayeti kerimeyi okuyor. Onun için hamdolsun şimdi bakınız nerelerden nerelere geldik. Yani bundan belli bir 20 küsür yıl önce çocuklarımızı ortaokulu bitirmeden camiye yaz Kur'an kurslarına gönderemiyorduk yahu. Bunu tez mi unuttuk? Öyle değil mi? İçinizden birçok kişi bunu biliyor. Daha kötü günler vardı. Kur'an'ın yasaklanmış olduğu dönemler vardı. Çok eskiler, biraz yaşı ilerleyenler de babalarının, dedelerinin efendim Kur'an'ı yakalatmamak için nice efendim sıkıntılar yaşadıklarını, çok affedersiniz ahırlarda Kur'an'ı öğreten dedelerimizin olduğu, bunlar hep hakikat yani. Ama onlar büyük sıkıntılı zamanlarda dahi bu İslam'ın prensibini yerine getirmek için elinden gelen gayretleri sarf etmişler. Şimdi imkanlarımız geniş. Bakın 4 yaşından itibaren çocukları Kur'an kurslarına gönderebiliyoruz değil mi? Niye? Allah'ın varlığını, birliğini bilsinler. Allah sevgisiyle, peygamber sevgisiyle yetişsinler. Kur'an'ı okumaya başlasınlar. Doğruluğu, dürüstlüğü, ahlakı öğrensinler. Bunların hepsi ebeveynlerin zaruri olarak yerine getirmesi gereken ve dinin de emirleri, buyrukları değerli kardeşlerim. Ama eğer bu güzellikleri, şu fırsatları efendim gereği gibi yerine getirmezsek, o yaşanmış olan eski dönemlerden daha kötü dönemlerin de bizi beklediğini bilelim bakın. Onun için yani hiçbir kimse efendim kendi sorumluluğunu, mesuliyetini başkasına atacak bir zaman diliminde yaşamıyoruz. Yine anne ve baba çocuğun eğitiminden sorumlu. Yani onun dünya hayatında güzel bir yaşam elde etmesi için gerekli eğitimi, öğretimi almasıyla beraber o eğitim ve öğretimi alırken Allah'ın varlığını daha da pekiştirmesi, Allah'ın kanunlarının Efendim, insanın hem dünya hem ahiret saadeti için konulduğunu daha bilinçli, şuurlu alması noktasında yine anne ve babalar çocuklarının eğitiminden de sorumlu. Evlilik çağına geldiğinde onun namuslu, edepli bir hanımla evlenmeleri de anne ve babanın efendim çocuklar üzerindeki bir hakkıdır, sorumluluğudur. Onun için sözlerimin başından bizim dünya hayatında en büyük imtihanlarımızdan birisi çocuklarımız ve eşlerimizdir. Öyle olmasa Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de şöyle haber verir mi? Ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nasu vel hicara. Kendinizi ve ehlinizi, ailenizi yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennem azabından koruyunuz. Değerli kardeşlerim, bakın kişi sadece demek ki kendisinden sorumlu değil. Ama öyle bir çağda yaşıyoruz ki ene duygusunu, ben duygusunu her yerde görüyoruz. Sosyal medyada, hayatımızın her alanında. Adam bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. Hadi ben, o yılan insan kalmayınca gelip sana dokunacak zaten. Onun için değerli kardeşlerim, hepimiz, her birimiz hepimizden sorumluyuz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an raiyetihi. Hepiniz çobansınız ve hepiniz sürünüzden sorumlusunuz. Er-raculu ra'in ve mes'ulun an raiyetihi. Bir baba, ailenin reisi, bir adam, bir çoban misalidir ve ailesinden sorumludur. Bir hanım, bir kadın yine aynı şekilde bir çobandır, çoluğundan, çocuğundan sorumludur buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onun için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde de üç şey diyor, kişi öldükten sonra onun amel defterlerini işletir. Üç tane sadakayı cariyeden bahseder. Efendim işte böyle cami, kütüphane, yani insanların faydasına olan bir eser inşa etmiş. İnsanlar ondan faydalandığı müddetçe efendim ölse de kişi amel defterine işlenmeye devam eder. İkincisi arkasından bir ilim bırakmış, ilmi eserler bırakmış, öğrenciler bırakmış. O öğrenciler ve ilmi eserler okunduğu müddetçe, insanlığa yol ve ışık gösterdiği müddetçe kişi ölse bile amel defteri kapanmaz buyuruyor. Bir üçüncüsü işte salih evlatlar.
Salih evlat da bıraktıysak dünya hayatında, hem dünyadayken hem de öldükten sonra onun yaptığı bütün güzellikleri Cenab-ı Hak bizim amel defterlerimize de işleyecek. Ondan da bir şey eksiltmeden. Rabbim evlatlarımızı Kur'an ahlakıyla, Allah sevgisiyle, peygamber sevgisiyle yetiştirebilmeyi, salih ve saliha evlatlar olarak bizden sonraki nesillere rehber olabilmelerini nasip eylesin. Vaktimiz yaklaştı değerli kardeşlerim. Yüce Mevlamızın şu ayeti kerimesini sizlere hatırlatarak inşallah sohbetimi tamamlamak istiyorum. Cenab-ı Hak bize Kur'an-ı Kerim'de aynı zamanda kendisine nasıl dua edeceğimizi de haber verir, değil mi? O dualardan birisi Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyetina kurrate a'yun vec'alna lil muttakine imama. Ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bizler için göz aydınlığı kıl ve bizden sonraki nesillere hidayet rehberi eyle diye Yüce Mevlamız böyle de dua etmemizi emrediyor. Bu duayı da inşallah namazlardan sonra boş vakitlerimizde her daim ifade etmeyi, Rabbimize böyle dua etmeyi unutmayalım. Tabi duanın en önemli kabul olmasındaki şart amellerimiz değil mi? Yani amellerimizle bunu göstermemiz lazım. Cenab-ı Hak evlatlarımızı her türlü kötülükten, şerden muhafaza eylesin. Onları fıtratı gibi tertemiz bir şekilde yetiştirip Rabbimizin huzuruna çıktığımızda amel defterlerimizi salih ameller noktasından kabartmalarına vesile olacak hayat yaşamalarına vesile eylesin inşallah. Cumanız mübarek olsun. Değerli kardeşlerim, bir hatırlatmada yapmak istiyorum, bir duyuru. Biliyorsunuz zaman zaman sizlerin yardımlarınızı bu noktada talep ediyoruz. Bugün Selçuklu ilçemizde ve Meram ilçemizde Hoca Cihan, Selçuklu Hoca Cihan mahallesinde inşa etmiş olduğumuz gençlik merkezi ve Kur'an kursu inşaatımız için sizlerden yardım talep ediyoruz. Sonlarına doğru yaklaştık. Biraz önce dedik ya işte, çocuklarımızı yetiştirmek, Allah sevgisi, peygamber sevgisi. Biz de çocuklarımızı, gençlerimizi sokaklarda kötü alışkanlıklardan kurtarmak için, milli ve manevi değerlerle yetişmelerini sağlamak için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Cenab-ı Hak zorluklarımızı kolay kılsın. İçerisinde birçok faaliyet alanı var. Yani mescidi, konferans salonu, eğitim sınıfları, Efendim yatakhanelerine varıncaya kadar çocuklarımızı orada üçer gün, beşer gün, birer haftalık kamplara alacağız. Milli ve manevi değerler eğitimi yapacağız inşallah. İnşaatın da sonlarına doğru yaklaştık. Hedefimiz Haziran'ın 15'ine doğru açmak inşallah. Ama hala maddi yönden de efendim büyük bir imkanlara sahip olmamız lazım. Bu anlamda sizlerin desteklerinizi bekliyoruz. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz ve yapacağınız bütün yardımları dergâh-ı uluhiyetine makbul eylesin. Şu dünya hayatında iman ve İslam ile bizleri dünyaya getirdiği gibi imanımızı, itikadımızı, inancımızı salih ameller ile son nefese kadar koruyabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Ve ahiru da'va enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.